Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Minecraft oynayacağız. Aran ve Ayberk yeni bir üyemiz. Aran.
Gerizekalı, ben yeni üye değilim.
Ha oğlum, Aran'ı diyorum, gerizekalı.
He.
Oğlum başlayalım adam gibi işte.
Ay ben. Arkadaşlar bakın, ben buradan tırmanacağım.
Başladık neyse arkadaşlar.
Abi crafting table yapıyorum ben.
Arkadaşlar şimdi hayatta kalma oynayacağız. Şimdi hemen herkes birbirini karışmasın. Biz ev yapmaya çalışacağız ve elmas bulmaya çalışacağız.
Abi hayır hayır, aynı evde yapacağız oğlum. Aynı evde yapacağız. Aynı evde yapacağız. Crafting table koydum oğlum ben buraya.
Ne? Tamam. Dur oğlum, şey yapalım.
Crafting table koydum.
Arkadaşlar şey yapacağız, biz harita bulmamız gerekiyor sadece. Yoksa harita bulduğumuz zaman da elmas.
Abi ben burada yaşamam yalnız. Ben buraya evimi yapmam. Bu ne iğrenç bir yer burası.
Oğlum
Hadi gelin o zaman birazdan tekne yapıp yola çıkalım.
tekne hadi. Oğlum birisi tekne yapsın, ben kılıçları yapıyorum.
Hayır oğlum, boş verin. Yürüyerek gidelim lan, yürüyerek gidelim.
Ya oğlum sen şey yap. Kılıç yapma.
Kılıç yapıyorum.
Tahta yap oğlum.
Aynen.
Ne yapayım?
Ama bu arada arkadaşlar oyunda şey yapmamız çok zorlaştı. Demir bulmamız çok zorlaştı.
Arkadaşlar sadece harita bulmamız gerekiyor. Harita bulduğumuz zaman işimiz kolaylaşır.
Abi tamam da ben oraya...
Oğlum harita bulun işte ya. Ben de bulacağım.
Tamam iyi.
Harita modunda değiliz ki. Harita modunda değiliz.
Hayır, bu arada haritayı bulabiliriz.
Harita modunda değiliz.
Harita modunda değiliz Eren.
Ha. Doğru doğru.
Abi gelin ben kılıç yapacağım. Bayağı şey
Aslında ben kılıç yaptım zaten.
Abi ben de kılıç yapayım. Kendime kılıç yapayım.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Arkadaşlar ben kılıç yapıyorum. Herkes birbirinin şey yapsın. Hiç kimse karışmasın hiç kimseye.
Tamam ben gidiyorum. Ben tekne aldım.
Dusaraki, gusaraki, kala kala kala, kusati,
Ya kapa çeneni Eren.
ısla.
Aynen. Kapat çeneni.
İlk önce
Abi benim her şeyim var. Bu crafting table'ı ben kırıyorum.
Düşünsene önümüze balık gemi çıkıyor şimdi.
oğlum bana lütfen kılıç yapar mısın ya? Ben yapamadım. Ne yaptın?
Koyayım mı? Koyayım mı? Al koydum.
Koy koy. Ama ben şey yapmam gerekiyor.
Abi ben burada bir
Fare.
Koyayım mı koyayım mı? Amına s**eyim de.
Arkadaşlar ben burada bir geziniyorum.
Isla.
Abi ben geziniyorum burada. Abi gelin gelin, burası güzel, burası güzel. Abi farklı bir yoluna gitmeyelim. Burası güzel. Şurası güzel.
Oğlum siz bana kılıç yapar mısın? Ben kılıç yapmayı unutmuşum. Şaka.
Gerizekalı bende iki tane var. Çubuk yaptın mı?
Al ver o zaman.
Çubuk yaptın mı sen?
Ya zaten evet yaptım.
Meşe yap. Meşe, meşe.
Zaten meşe.
Odunları meşe yap. O zaman gir kılıç şeylere.
Tamam dur.
Tamam.
Meşe. Ha tamam meşe yaptım abi.
Abi ben, Ayberk gel biz o sırada şey koyalım. Ne oluyor lan?
Dur oğlum durun durun yapıyorum yapıyorum. Bekleyin beni bekleyin. Tamam yaptım ben kılıç. Sadece benim sadece balta yapmam gerekiyor.
Abi biraz tahta kazalım tahta.
Oğlum balta yap bana.
Benim baltam var.
Ver o zaman.
Oğlum her şeyi de biz mi sana yapacağız ya?
Tamam ben
Aynen oğlum.
Tabii ki de kendi yap. Lol.
Aa tamam, sopa var, güzel.
Ana!
Oğlum bize kuzu gerekiyor. Koyun gerekiyor.
Ne yapayım?
Kuzu gerekiyor.
Abi bende et var, bende et var. İsteyene veririm, bende et var.
Hayır kuzu gerekiyor oğlum, neden söyleyeyim mi? Çünkü yatak yapacağız. Yatak yatak. O sorun.
Oğlum tamam, az önce sen koyun bulmadın mı?
İki tane buldum ama bir tane daha gerekiyor benim uyumam için.
Doğru lan.
Size de gerekiyor. Size de gerekiyor.
Oğlum ya nasıl yapacağız biz?
O yüzden başka adalar.
Abi benim bayağı tahtam var, isteyene vereyim.
Bana versene.
Ha gerizekalı ya. Tahtan konuşuyorsan hala tahta diyorsun ya.
Ya bana ver işte.
Oğlum ev yapalım. Aa, koyun buldum, koyun buldum.
Tamam bana ver, bana ver, bana sal, sal bana, sal sal sal.
Ya oğlum verme, sanma.
Bre.
Abi hem etimiz oldu. Bu arada çiğ et yiyebilirsiniz tavuk eti olmadığı sürece.
Arkadaşlar bekleyin ya. 5 saatte yapıyorum da nasıl oluyor lan bu? Ha.
Aa koyun buldum. Ananı koş.
Koyun mu? Dur lan ben de giriyorum.
Abi bir şey diyeceğim. Yalnız şöyle bir sorun var. Biz ev yapmadık yani.
Oğlum tamam biz size ben ne?
Öldürdüm. Yeah.
Tamam o yatağı bana yap. Şaka şaka.
Yo.
Oğlum ben
Abi benim 2 tane yünüm var.
Yeah, yeah, yeah.
Bu arada Ayberk senin bir yatak yapman işe yaramıyor. Biz yatak yapmazsak.
Biliyorum, üçümüze de gerekiyor. Üçümüze de gerekiyor.
Aynen abi.
tamam üçümüze yapalım o zaman ama 4 birkaç tane koyun bulmamız gerekiyor.
Aa tavuk buldum ben.
12 tane koyun bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Abi örümcek bulursanız da öldürün çünkü onlardan da ip çıkıyor ya, ipten de yün yaparız.
2, 2,
Aa koyun buldum, koyun buldum.
Bu arada bize crafting table... Aa koyun koyun. Oğlum koyun sürüsü var. Koyun sürüsü var. Koyun sürüsü var.
Nerede? Dur dur nerede lan?
Bir tane koyun var. İki tane beyaz koyun var. Bir tanesini öldür.
Oğlum beni bırakmışsınız gerizekalı.
Ne?
Adada bıraktınız lan beni.
Evet bırak.
Oğlum uzakta değil ki.
Ha tamam şurada tamam. Oğlum durun salın bir ya.
Oradan atsın.
Eren gel gel burada oğlum.
Nerede?
Bende dört tane var.
Bende de 4 tane var. Bir tane bulursak yetiyor galiba hesaplamalarıma göre.
Bende bir bok tane var.
Aynen. Evet yok.
Ya oğlum bana ne oldu?
Abi ama gene de öldürün abi.
Ay gerize...
Öldürün.
Aha. Bir tane koyun buldum.
Hayvan görürseniz öldürün.
Kayın mı
Etinden
Oğlum durun ya.
buldun?
yararlanmamız gerek.
Oğlum sizde şu an kaç tane var? Bende 0 tane var. Şimdi bir tane buldum.
Evet oğlum bizde de ikimizde de dört tane olduğu için biz Arhan'la beraber bir tane yaptığımızda bir tane boşta kalıyor. Onu da sana verirsek üç tane oluyor.
Aynen.
Doğru hadi yapalım o zaman.
Bir crafting table var. Crafting table koy yoksa döveceğiz. Gel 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 Eren dövelim.
Oğlum bir tane daha var koyun zaten.
Döv onu. Döv Eren döv.
Bir tane daha koyun var.
Eren kaçıyor döv.
Oo,
Oğlum ben neden koyuna gittim, kaçmadım.
Hadi.
Gerizekalı.
Oğlum kendine crafting table yap.
Ben de değil ki crafting table. Eren aldı.
Crafting table yap.
Abi Eren aldı, Eren aldı.
Ha Eren koy lan.
Eren aldı ben.
Dur almayın lan.
Yaptım ben bir tane.
Abi Eren'de var zaten.
Eren al, Eren al, Eren al, Eren al beyaz.
Neyi neyi?
Ya gerizekalı önünden çekil.
Bro.
Ha, Eren gel. Bak bir tane yün.
Aa ver. Tamam sağ ol.
Ben de attım bir tane.
Benim şu an tamam. Tamam arkadaşlar ev yapmamız gerek. Sadece şu an zaten şu an
Abi bende bayağı şey var. Bende bayağı var.
bekleyin.
Hadi gel odun.
Abi evi nereye yapalım?
Oğlum crafting table'ımız nerede?
Düz bir yer olsun.
Lan crafting table'ı bırakmışız.
Al abi al al. Crafting table en iyi olan şey.
Dur dur dur. Şunu alalım.
Abi bu arada yolda inek falan görürseniz kesin abi pişiririz.
Tamam arkadaşlar hadi gelin. Dur ben crafting table'ı kırıyorum.
Arkadaşlar domuz öldürmeyin, domuz öldürmeyin. Biz Müslümanız. Biz Müslümanız.
Aynen domuz öldürmeyelim. Domuz etlerinin hepsini bıraktım yere.
Evet aynen. Lan ben ama bende şey var. Lan kıramıyorum. Oğlum bug oldu artık.
Aha lama. Lama var. Gelin bize tükürsün.
Happy lama selama.
Lama tükür bize. Lama tükür bize.
Neredesiniz oğlum ya? Ben buradan
Aa dur dur dur, lama öldürelim.
Tükür bana.
Lama öldürelim. Lama öldürelim.
Dur ben öldüm.
Oğlum beraber deri zırh yaparız.
Deri çıkar, zırh yaparız biz.
Deri zırh yaparız. Lama öldürelim.
Abi şimdi demir zırh yapacak kadar gelişmediğimiz için.
Oğlum yok. Oğlum
Oğlum bize iki tane lama gerekiyor bana. İki tane lama gerekiyor. Bana iki lama gerekiyor.
oğlum neredesiniz?
Valla bende ne kadar deri var?
Kimde deri var?
Bende 4 deri var.
Kimde deri var abi? Kimde deri var? Kimde deri var?
Bende var. Şaka şaka bende yok.
Bende bayağı var.
Versene iki tane deri. İki tane deri versene.
Ay bende yok, bende yok. Affedersin.
Abi bana da 2 tane lazım.
Neden?
Eren neredesin oğlum sen?
Buradayım lan arkanızda salaklar.
Aa bebek lama. Neyse lan acımayacağım.
Nerede? Aa, aynen. Hayır lan. Sen. Onu evcilleştirelim. Ha doğru evcilleştirelim.
Biz zalimiz.
Geber lan. Geber lan.
Lan.
Ayberk sana vurdum. Ayberk pardon gene sana vurdum.
Aa öldü lan.
Geber.
Gel lan lama buraya oğlum.
Aha!
Lan gerizekalı biliyorum. Lan oha. Çok az canım kaldı benim.
Sen miydin abi, ben şey senin oğlum bilmiyorum.
Ben değildim lan salak, onu Ayberk vurdu.
Oğlum telefonunu verdim mi sana? Ben çıkıyorum.
Tamam.
20 dakikaya 25 dakikaya geliyorum. Daha çıkmadığım için.
Tamam.
1.30'da evdeyim gibi düşün.
Tamamdır, bay bay anne. Abi ne zaman yapacağız? Ev, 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 ev lazım abi bize.
Abi direktmen uyusak daha iyi bence.
Bence abi gelin şuraya yatakları koyalım.
O köpek var,
Ben uyuyorum.
Olgunluğun 2 7 2 3 2 1 yatakta uyuyor.
Ben uyuyorum. Gelin gelin uyuyun uyuyun abi.
Gün doğumuna atlamak için, tüm oyuncuların aynı anda
Uyuyun.
Dur lan dur dur, Allah kahretmesin, bekle ben yatak yapmamışım.
yataklarda
Crafting table nerede?
Ya Eren ya.
Ha benimdeymiş lan.
Mal elinde.
Eren benim yatak sana mı gitti?
Hayır lan.
E benim yatağıma ne oldu?
Bende değil. Bende değil abi. Bende değil.
Oğlum bekleyin.
Abi bir envanterinize baksanıza.
Benim şu an inventörümde yok. Benim inventörümde yok. Al istiyorsan bak.
Abi yatağı kırdım. Yok oldu yatak.
Ne?
Evet yatağı kırdım yok oldu.
Oğlum ben kırmadım.
Bana geldi, bana geldi, bana geldi. Al. Bana geldi bir tane.
Crafting table'ı dur kırmayın. Oğlum 3 tane beyaz yünüm var. Ha tamam. Ben uyuyorum.
Artos Partos 2.
Durun arka ben de uyuyacağım. Dur koyayım.
Uyuyorum. Hadi uyu Eren ya.
Tamam.
Eren kafamda gezme.
Heh,
Heh.
Teşekkürler.
tamam yatakları kırın. Yatakları kırın. Bu benim yatağım. İlk baştaki benim.
Lan! Vallahi ölüyordum ha.
Abi benim yalnız. Abi bence madene doğru gidelim biz.
Oğlum ben az önce kömür buldum.
Maden maden. Abi maden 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 lazım. Gelin abi Ayberk gel.
Oğlum bize keşke oğlum modlu da oynasaydık ya, harita bulurduk ne güzel.
Abi gelin maden maden abi gelin burası çok güzel.
Oğlum ben kömür buldum, gelin ya.
Abi gel burada maden şey bulalım. Demir buldum. Ay demir, değişik bir şey buldum ben.
Oğlum o ham bakır.
Bakır o, bakır, bakır o. Hiçbir şey yaramıyor.
Oğlum o ham bakır, ham bakır.
Hiçbir şey yaramıyor bakır.
Abi crafting table'ı koysana Eren buraya.
Aynen hiçbir şeye yaramıyor. Ne?
Aa peşime düşün.
Crafting table'ı koy.
Gelin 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 gelin.
Durun dur sonra koyarım.
Aa gençler, gençler gelin kuma geldik. Temple bulabiliriz. Gelin temple bulabiliriz.
Nerede? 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 Elmas bulabiliriz.
Aynen temple var. Gelin temple bulabiliriz.
Hayır oğlum altın da bulabiliriz.
Gelin. Gelin abi kumlu kısmına doğru gelin.
Aa öldüm. Öldüm.
Kumlu kısma gelin abi kumlu kısım.
Oğlum gelemiyorum.
Ölüyordum.
<laughs> Var mı? O ölüyorum.
Oğlum. Ya abi Eren bir kapat şunu.
Bura ne lan?
Burası neresi söyleyeyim mi?
Arhan bir gelsene. Arhan. Baksana oğlum.
Bu ne lan?
O dur. Aa, en içini kazın.
Baksana.
En içini kazın.
<laughs>
Lan ne vuruyorsun? Gerizekalı. Mal.
Oha çok güzel. Oğlum oradan atlayın çok güzel. Çok güzel oluyor.
Nereden?
Oğlum ben maden kazmaya başladım bile.
Yukarılardan atlayın.
Attım.
Abi
Eren bak benim de denediğimi denemen gerekiyor.
Neyi?
Gel.
Ayberk, Ayberk gel gel gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Abi gelsene.
Ay.
Dur çekil çekil. Wow!
Oğlum buradan atlayın aynen.
Çok güzeldi. Bir kez daha denemek istiyorum.
Harbi.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan bizim?
Roller coaster gibiydi.
Abi bizim neye ihtiyacımız var söyleyeyim mi?
Eğlenmeye.
Hayır oğlum ölürüz eğlenirken. Bir akşam olunca yaratıklar doğacak kesin.
Hayır bu arada ölmeyiz. Yaratık değil onlar. Zombi.
Oğlum yaratık işte yani.
Hadi tekrar yapalım. Ama gel.
Abi siz ya.
Önce sen atla.
Abi ben maden kazıyorum.
Ben daha manyağım.
Siz beni bulun ya.
O yüzden buradan atlayacağım.
Nereden?
Abi maden kazalım mı? Bir zahmet.
Oğlum bana, oğlum keşke şeyde şey bulsaydık ya. Herobrine çıkabilirdi karşımıza.
Abi boş verin de ya maden kazalım, ben kazıyorum.
Tamam dur ben de geliyorum arkandan.
Ben de.
Oğlum öyle elmas çıkmaz. Derdi.
Ya gerizekalı oraya mı? Ya gelin kürek varken neyle kırıyorsunuz ya?
Aradık bırak çünkü evde
Bende de balta var.
Tamam tamam anne, tamam anne.
yalnızsın. Tamam mı? Böyle.
Abi gelin ya.
Ben kırdım bile oğlum, ben ne yaptım siz bilmiyorsunuz ama yani.
Ha?
Kürek gerekiyor oğlum size.
Ay oğlum balta da gerekiyor. Oğlum.
Eren sen çabuk bir tane şey yapar mısın? Ege, Eren sen çabuk kömürlerini şey yapar mısın? Kömürlerinle beraber şey yap.
Ne yapayım?
Abi gelin alta inelim biraz daha.
Oğlum bende kömür bile yok.
Aa, 31 tane bloğum varmış. Çok iyi.
Ne?
31 tane bloğum var.
Abi gelin kırıyorum ben, gelin.
Birisi bana şey verebilir mi abi? Birisi bana şey versin. Crafting table'ı şuraya koyun. Şuraya.
Dur hayır ama sakın alma, tamam bu benim.
Tamam, çok güzel. Ay, şunu alalım. Bunu koyalım. Eti alalım. Ve bir sürü kazma.
Abi gelin artık hadi.
Abi ben geldim zaten. Lan ne vuruyor?
Pardon pardon, gerçi yanlışlıkla vurdum.
Lan ne vuruyor?
Abi çıkamıyorum. Abi çıkın önümden.
<laughs>
Ya mal!
Ya kim vuruyor? Ben hiç görmüyorum.
Ya gerizekalı. Önümden ya. Ben gidiyorum şu tarafa doğru.
Ama bak ben seninle birlikte gidiyorum.
Ben arkanızda duracağım. Ne olur ne olmaz.
Ama zombi çıkarsa zombi çıkarsa.
Hayır abi o anlamda ne olur ne olmaz değil. Yani şey.
Oğlum karanlık olmaya başladı, zombi sesi çıkmaya başladı.
Meşale.
Oğlum meşale?
Boş verin, boş verin.
Oğlum ama yapamayız ki meşaleden.
Oğlum karanlık oldu.
Abi kömür bulunca hallederiz o işi.
Karanlık oldu. Karanlık oldu.
Oğlum ışık koyun ışık ya da meşale koyun işte.
Bir çıkın abi önümden. Çıkın, çekilin buradan abi bir.
Abi.
Abi çıkar mısınız?
Of. Ne yapıyorsun? Gel lan.
Arkadaşlar çekilin. Birazcık Matrix yapma zamanı. Bak. Ya Eren şu tarafa geçer misin kanka?
Dur oğlum bekle.
Eren kaldım burada, yardım et.
<laughs> Dur oğlum.
Eren gel abi, kıramıyorum.
Eren ağla ağla. <laughs> Ya hayvan ayı deli ya.
Ha?
Ayı pislik. Ayı pislik.
Oğlum çıkın bir şuradan.
Ne gerizekalı? Mal.
Abi crafting table'ı koyabilir misiniz?
Crafting table aşağıda geri zekalı.
Boz. Ya.
Abi başka bir yerden bizim bir tane yarık bulmamız gerekli.
Abi bu yarık boş. Bu yarık boş.
Lan ne yapıyorsun lan?
Bu yarık.
Oğlum gelin bu taraftan çıkın.
Allah! Lan dur!
Ya çıkın.
Lan dur ben sıkıştım mal herif.
Çekil oğlum Eren çekil.
Ya!
Eren çekil.
Ya!
Ya ay pislik ya.
<laughs> Oğlum gömdüm sizi.
Amına koyayım.
Ben de senin. Ya abi üstümüzü kapatma. <laughs> Ya çekil oğlum Eren çekil.
Amına koyayım.
Eren çekil. Eren çekil. Eren çekil. Tamam.
Amına koyayım. Gidiyorum lan ben.
Eren sen gerçekten yanlışlıkla öldürdüm.
Gidiyorum ben.
No abi Eren pardon ya, kusura bakma, özür dilerim. Eşyalarını geri veririm ben sana.
Bütün eşyaları veriyorsun, ben de seni öldüreceğim. Bu ne?
Hayır hayır, yanlışlıkla öldürdüm.
Ya yanlışlıkla falan öldürmedin beni.
Abi gerçekten blok koyacaktım kenara sen.
Of ya. Bütün eşyalarım gitti.
Abi gel veriyorum eşyalarını. Al.
Gel bana teleportlan o zaman. Nasıl buluyorsan tabii beni.
Al. Al. Al.
Oğlum lan.
Başka neyin vardı?
Başka şeyim vardı. Neler koydum?
Bayağı koydum oğlum, bir sürü şey var burada.
Oğlum bana teleportlan. Ben tamam ben size teleportlanıyorum.
Videoda rezil olduk. Gerçi Eren de rezil olmuş olabilir.
Ya sen de bir kapat çeneni bir.
LOL.
Çok boş konuştun.
Koyayım.
Oğlum.
Eren hadi gel.
Al işte ya. Oyundan attı Ayberk beni.
Hayır, ben atmadım.
Sen attın. O zaman niye bağlantısı kesildi dedim.
Atmadım. Atmadım.
Sen beni attın.
Eğer atsaydım Arhan atardı.
Oğlum bana dönün işte ya.
Hayır.
Nasıl bulayım ben sizi şimdi? He? Nasıl bulayım ben söyle. Nasıl bulayım söylesene be.
Teleportlan oğlum, teleportlan.
Burada chat yok anlıyor musun? Al chat'i de açamıyorum. O kadar kafam gitti ki. Chat'i de unuttum nereden açılacağını. Al.
Bir dakika, ben Pro Eren'e ışınlanacağım. Ben fan ışın.
Oğlum yo Roblox, ben Roblox'a gireceğim.
Abi neden ya? Ne güzel oynuyorduk.
Aynen ya.
Durgunluk oldu.
Ya Eren hadi.
Ne?
Eren abi. Ay Ayberk hadi ya.
Ya siz oynayın. Devam etmeyin.
Oğlum YouTube çekerdik ya. Neyse arkadaşlar video bitti. Bu kadar da boktan video oldu.